Anlatmaz olur mu? Sen hiç merak etme Polat abi.
He.
Ben Nur Hanım'la seve seve sevgili rolü oynarım. Elleriyle.
Aa, çok iyisin.
Öyledir.
Canım.
Evet.
Ketçap.
Bizim burada konuştuklarımızı siz duymuyorsunuz diye düşündüm.
Hayır hayır, ben ketçapı sallıyordum.
Aha, çok sevindim.
Kırmızı renk hoşuma gider.
Bir de şu boş şişeyi götürür müsünüz Siyami Bey?
Tabii.
Siyami mi?
Evet.
Babalık bir dakika. Bir dakikam var mı? Siyami ne acayip bir isimmiş babalık.
Yok ya, beğenmedin mi?
Bir dakika. O düdü.
Sen ne diyorsun herif için öyle?
Ne diyor?
Öyledir öyledir diyorsun.
Ya öyledir herhalde diyorum yani. Öyle bir adama benziyor. Böyle ince, narin.
Babacım başla.
Ne diyorum ya?
Oyun hakkı, rolünü anlat.
Ne rolü ya?
Baba rolü.
Oyundaki rolünü anlat.
Ha, baba rolü. Ha.
Babaron. Babaron.
Ya benim oyundaki rolüm arkadaşlar yazdılar. Hem tetikçiymiş, hem uşakmış, hem ne idiği belirsiz bir adam.
Kim yazdı baba?
Sinirli. Yani sinirli bir adam, ben adam uyuyor.
Agro, agro, agro baba.
Ne ya?
Agresif, agro.
Agro ha? Agroymuş, agro.
Afro Amerika.
Ulan neler duyuyorum ya. Yani biriyle mesajlaşıyordum 10.000 sene evvel. Ok yazıyor, ok.
Ok.
Meyhanede içiyorum. Arkadaşımla dedim bu ok ne ya? Okeymiş. Yani evet. Bir de şey oluyor tabii. Yani filmlerde filan excuse me filan gibi bir şey geçiyor ya. Telaffuz edemiyorum çünkü ben ufakken bir hoca tuttular bana İngilizce öğrensin diye. Fakat ne yazık ki adam Fransızca hocası çıktı. Nefret ediyorum bu yabancı lisandan. Ha, excuse me yani özür dilerim geçiyor.
Excusez-moi.
Aşağıda şöyle yazıyor. Pardon.
Bağırmalı.
Şimdi ben ne diyebilirim? Arkadaşlarım başarılılar. Ben onlara yardım etmeye çalışıyorum.
Vay sen de.
İçeride bir sürü şey işte böyle beni sabote ediyorlar.
Okey.
Buyurun. Yani iki erkek oraya oturmuş ama bunlar böyledir. Bir piyes koyuyordum devlet tiyatrosunda, kızın babasını oynatıyoruz.
Hangisi?
Bizzat kızı sabote etti adam ya.
<laughs> Öz babası.
Son sözü, evet, öz babası tabii.
Ya tabii o anlamda söylüyorum ben şimdi.
Ha, intikal ya, alamıyor, intikal edemiyor çocuk.
Oyun olunca. <laughs>
Gel evlenelim yürü boşanalım adlı oyun.
Sözlerim bu kadar.
<laughs>
Evet.
Ya neler çektim ben.
Efendim Arsız Davet bir durum komedisi, bir kapı komedisi ve işte kadromuz budur.
Ha.
Oyunu ben yazdım ama ben yazdıktan sonra arkadaşlarımız tekrar <laughs> yazdılar onu.
Aa.
Yönetmenimiz Murat Sarı ile birlikte.
Özellikle Levent Bey bir yazdı bile.
Evet, durmadan yazıyorlar.
Ya, tiyatroyu görüyorsunuz ya.
Hala yazıyor.
Ben oyunda esas adamın kardeşi rolündeyim. Esas adam karısını Amerika'ya yollamış.
Ve daha sonra da karısı esas adamın yanında oturan
Karım.
Esas adam kim?
Elif Hanım.
Ha.
Ondan sonra ve sevgilisini, yani Buket Hanım'ı daha sonra onlar detaylı anlatacaklar, eve almış. Zaten karım Amerika'da diye. Derken ben geliyorum beyefendiye, Mustafa Bey'e kumarda borçlanmışım ve borç para isteyeceğim ki Mustafa Bey'e vereceğim, yoksa adam belalı bir tip, beni zor duruma düşürür diye. Abim bana parayı vermeyi kabul ederken ben tuvalete gidiyorum, abim içeri gidiyor. O sırada Mustafa'nın sevgilisi Yeliz Hanım, özür dilerim dokundum size. Yeliz Hanım geliyor, parayı almaya gelmiş, borç parayı almaya gelmiş.
Mohican.
Fakat ben onu tanımıyorum, o beni tanımıyor.
Hepsi.
Derken Amerika'dan karısı uçak vize sorunu olmuş, Amerika'dan gelmiş. Ve onlar karşılaştıklarında ben onları gördüğümde ben Yeliz'i Buket zannediyorum. Ve Buket'in de abimin sevgilisi olduğunu bildiğim için benim sevgilim diye tanıtıyorum Yeliz'i. Sonra Buket de ortaya çıkıyor ama Buket de artık kimin sevgilisi falan gibi
Böyle bir anlatıyorsun ki ben unuttum ya. Bu oyunu unuttum ya.
Abi bütün oyunu anlatıyorsun.
Biz böyle bir oyun bilmiyoruz.
derken böyle bir kapı komedisi.
Ha.
Ben de buradaki salak kardeşim, durumu karıştıran, bozan, böyle yani.
Ben çocuk.
İstersen sen sana geç,
Estağfurullah.
Ben oyunu netleştireyim yani kısaca söyleyeyim.
abime geçelim orada.
Sen kısaca oyna yani.
Katil uşak. <laughs> Yani bu kadar girift bir hikayeden anlamadığınız gibi aslında tamamen bir karmaşa komedisi. Bir şeyleri iyi niyetli yapmaya çalışan bir adamın başına gelebilecek, aslında iyi olmayan bir adamın başına gelebilecek bir sürü aksilikler komedisi olarak bulunuyoruz.
İyi niyet derken karısını aldatıyor.
İyi niyetli ya, kötü bir şeyimiz yok yani.
Bu iyi niyet yani.
Bundan daha iyi bir şey var mı lan?
Çok iyi niyetli gerçekten.
Allah Allah.
<laughs>
Sizin anlayacağınız bir karmaşa komedisi. Bu karmaşa komedisinde de herkes rolünü gerçekten bir hakkın keyifle yapıyor.
Yalan tabii.
<laughs> Ve çok da başarılı.
Elif sen sana geçelim. Yani karısı rolünde Elif Erdal.
Evet.
Hangisi karısı durumundayız. Yani ben olay tamamen benim üstüme örülüyor. Ben eğer girmezsem oyun zaten selam verip çıkarlar. Yani ben Amerika'dan dönüyorum. Ondan sonra her şey benim üzerimden. Bana oyun oynanıyor. Olay benim üstümden geçiyor. Bana çaktırılmayacak.
Ya hep böyledir.
Gelene kadar da sağ olsunlar.
Okuldan beri hep kendine bir pay çıkartır.
Tabii yani ben oyunun ben olayındayım.
<laughs> Açıldı.
Çünkü para bunda.
Ben olmaz.
Para bunda çünkü ya.
<laughs> Ben bugün girmeyeceğim, bakalım ne oluyorsunuz acaba ya.
Ne oldu? Evet.
<laughs>
Buket de gül gibi karımı aldattım.
Buket'ciğim sen aldattığı metresisin. Sen de kendini anlat.
Gül gibi karısını aldattı, orkide gibi metresi. <laughs> Üste çıkacak ya. <laughs> Ya evet böyle.
Kırmızılı kadın.
Ben tabii aldatılacak kadını aldatılan...
Tamam, anladı, herkes anladı.
Yeliz'e geçelim mi?
Ben tiyatroyu görüyorsunuz diyorum ya.
Ve Mustafa'ya geçelim. Mustafa benim borçlandığım adam.
Ha.
O da parayı almaya gelecekti.
Buket anlatıyordu.
Hatırladınız mı diyor.
Oradan Yeliz'e geçelim. Yeliz sen anlat. Çünkü önce sen geliyorsun. Mustafa'nın sevgilisi olarak.
Şimdi en disiplinli, sahneye hakim.
Allah kahretsin.
<laughs> Tekste tamamen bağımlı çalışan, disiplinli bir oyuncuyum. Yalan mı?
Evet, evet.
Evet. Şaka bir yana gerçekten bu benim ikinci oyunum. Bu kadar usta isimlerle bir arada çalıştığım için çok mutluyum. Yani yüzleri burada olduğu için söylemiyorum. Her yerde her zaman söylerim.
Vücudumuz da burada yavrum.
Yani yüzünüze burada birebir söylüyorum. Çok içten beni gerçekten oyunculuk adına hani 15 senedir oyunculuk yapmaya çalışıyorum ama burası benim için bambaşka bir okul oldu. Hani büyüklerim, yaşça büyük olarak söylemiyorum. Ben alaylıyım. Hepsi konservatuvar mezunu ve buna çok yardımcı oldular. Kendimi bu oyunda çok daha geliştirdiğimi düşünüyorum. Çok da güzel tepkiler aldım. Çok keyifli bir sezon geçirdim. Çok memnunum. İnşallah tiyatrolar her zaman böyle talep görmeye devam eder. Çünkü biz gerçekten full gişe oynayan bir oyun olarak diliyorum ki hayatımız boyunca böyle keyifli ekipler. Çünkü birbirimizle olan ilişkilerimizin ben seyirciye yansıdığına çok inanıyorum. Çok mutluyum.
Her ne kadar aldatılan kadın olsam da aldatılan kadın olmamaya çalışıyorum. Aldatmak kötü bir şeydir.
Hiç de kötü değil.
<laughs> Değil mi? Oraya girse çok güzel
Tabii tabii oraya
Sen konuşamadın.
oluyor.
Mustafa'cığım sen kendi
Bir toplar mısınız lütfen?
Ben hepsini toparlayayım.
rolünüzü.
Ben evet, birinin sevgilisi, birinin belalısı, aslına bakarsanız hiç tarzı olmayan bir evde, tarzı olmayan bir sürü olayla karşılaşan bir adamım. Mesleğim gizli, mesleğim oyunda çıkıyor ortaya. Bir sağdan tokat yiyor, bir soldan tokat yiyor. İşte o delikanlılığının getirdiği havayla devrilmemeye çalışıyor. Birdenbire oyunun sonu geliyor. Bütün karmaşa komedilerinde olduğu gibi ne oldu şimdi dedirten bir finali var. Biz çok mutluyuz, çok eğleniyoruz. Hepiniz gelin.
Evet, hoş geldiniz.
Efendim hoş geldin.
Böyle güzel bir gecede biliyorsun.
Şu bizim paralar nerede?
Paralar. Paralar. Açılmasın aralar. <laughs> Araya bir dostluğa içelim hadi ya. <laughs> Hadi içiyoruz. Oh.
Efendim içerim.
Ve aşka! Aşka geldim aşka, derdim yok hiç başka. Bir yarı bekler oldum, benim derdim başka. Aşka geldim aşka, derdim yok hiç başka. Bir yarı bekler oldum, benimki bambaşka. <laughs>